Güzel bir kek yapalım. Islak kek yapacağım. Burada iki buçuk kaşık kakaom var. iki kabartma tozum, iki vanilyam, dört yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütüm, bir buçuk şeker, bir buçuk bardak şeker. Bu kakao kekim için, daha sonra da sosu için tekrar kakao kullanacağım. Sütle, şekerle karışık öyle üzerine güzel bir sos yapacağım. İlk şöyle yumurtalarımı kırıyorum, şekerimi koyuyorum ve mikserle güzelce köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtalarımı kırdım, şekerini veriyorum. Bir buçuk bardak şeker, dört yumurta. Güzelce çırpıyoruz. Bismillah diyerek. Yumurta ile şeker köpürene kadar mikserle çırpıyorum. Ve bu kıvama geldi mi diğer malzemelerini eklemeye başlıyoruz. Sütümüzü ekliyoruz kekimize bir su bardağı. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Borcama yapacağım kekimi. Onu da yağladım, hazırladım. Güzelce kekime şöyle iki buçuk kaşık kakao ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Böyle biraz karıştırıyorum ki kakao her tarafa sıçramasın çalıştırmadan önce. Kekimin ununu da ilave ediyorum. Şöyle ölçüyle koyuyorum sizler için. İlk iki bardak koyacağım, karıştıracağım. Daha sonra bir yarım bardak daha koyacağım. Ona göre kıvamına bakacağım. Siz de ölçüsünü aynı yaparsanız olur. Şahane bir kek. Evet. İkinci bardağı da koyuyorum ve çırpıyorum. Ben normalde göz kararı yapıyorum da sizler için ölçüyorum. Yoksa bunu hiçbir zaman ölçmem.
Şimdi kıvamına bakıyoruz. Şu kakaonun içindeki kaşıkla bakalım. Daha biraz un istiyor. Bir yarım bardak daha ilave yapacağım. Yarım bardak daha ilave yaptım. Tekrar çırpıyorum diyecektim. Kabartma tozları, vanilyaları unun üzerine dökeyim. Öyle çırpalım. Kabartma tozlarını döküyorum. İkinci kabartma tozum. Vanilyalarımı ekliyorum. İki tane vanilya. Ve tekrar çırpıyorum. Böyle bak, başlarken karıştırmadığımız için un hemen dışarıya. Evet, kakaolu kekimiz harika bir şekilde oldu. Tam iki buçuk bardak un iyi geldi. Güzelce çırptım. Kabıma döküyorum yağladığım borcamı. Borcamda da ilk defa kek pişireceğim. İnşallah güzel olur. Harika bir kek oldu. İnşallah pişmesi de güzel olur. Ve kabımıza boşaltalım. Kekimi borcamıma döküyorum. Ve dibindekilerini de kaşıkla bir güzel sıyıralım. Kekimi borcama koydum. Fırına veriyorum. kırk dakikada, kırk kırk beş dakika ayarlayacağım yüz seksen dereceye. Misler gibi pişmeye bırakacağım kekimi. Kekimi fırına verdim. Pişmeye bırakıyorum. Kekimin sosu için şöyle bir bardak şeker koyuyorum. iki bardak da süt.
Ve üç kaşık da kakao koyuyorum. Birinci kaşık kakaomuz, üç kaşık kakao ilave edeceğim. İkinci kaşık ve üçüncü kaşık. Yarım bardak da sıvı yağ ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Kakao ilavesinden sonra yarım bardak da sıvı yağ, güzelce karıştırıyorum. Biraz sıçrattık. Olsun, o da bereketi olsun. Temizler, sıkıntı yok. Kekimin sosu için bu malzeme. Islak kek misler gibi olacak bakalım. Allah'ın izniyle inşallah kekim de güzel olur. Kekimin kabarması şu an çok güzel. İnşallah da böyle devam eder. Harika kabaran bir kek var burada. Allah'ım. Çok şükür korktum. Borcamda ilk defa yaptım. Olmaz diye korktum ama çok şahane kabardı kekim. Evet, kekim harika bir şekilde pişmiş. Şöyle alıyoruz ve kekimizi diliyoruz. Sosunu dökmeden önce. Çok şahane kabardı kekim. Borcamda ilk defa yaptım. Bundan sonra da yaparım herhalde. Şöyle deliyoruz kürdanla. Ve sosunu koyuyorum kekimin. Güzelce sos hazırladım. Bunu da kepçeyle koyalım. Kepçe alalım. Kepçeyle dökelim. Şöyle. Misler gibi. Hmm, harika. Her tarafı gelecek şekilde sosunu döktüm. Ve birazını da bıraktım. Onu da dilimleyeceğim. Dilimledikten sonra vereceğim kalan sosu. Biraz böyle çeksin. Daha sonra dilimleyip geri kalan da sosumu dökeceğim. Ve misler gibi bir kek oldu. Islak kek harika. Tam tarifini de verdim sizlere. Evet, kekimi dilimliyorum. Sünger gibi olan. Hmm, mis mis. Harika.
Süper bir kek oldu. Şöyle yapsam dilimleri büyük olur mu? Olmaz. Çok da ufak dilim yapmayalım. Üçe bölelim. Bir dilimi bir kişiye rahatla yetecek gibi olsun. Ufak yapıp iki dilim koyacağımıza bir dilim. Şöyle koyduk mu rahatla yeter kişi başı. Ama o kadar güzel olmuş ki şuraya bakın ya Rabbim Allah'ım, maşallah maşallah. Nazar değdireceğim kendime. Bu kadar olmaz ki. Bu kadar da güzel olmaz ki. Şu kenarı biraz büyük kaldı. Buraya bakarak büyük mü acaba bakıyorum. Yok, o değil. Ufaltmama gerek yok bence. Ve kalan sosumu döküyorum. İşte budur. Pastaya gerek yok. Yanına da mis gibi Türk kahvesi, Nescafe, çay, neyle içer, neyle yerseniz o size kalmış. Bu tarifi bir daha aynısını uygularız. Tam tarifi verdim. Normalde unu ölçmezdim. Sizler için unu da ölçtüm bugün. Evet, benim kekim oldu. Gayet de güzel oldu. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun diyorum. Şahane bir ıslak kek oldu. Mis gibi kakaolu keki. Yendi bile. Yanına şöyle güzel bir kahve yapıyorum. Eşimle ikimiz. Üzerine de biraz çikolata sos gezdireceğim. Ama hiç gezdirmesek de gerek yok. Şuraya bakın. Kahvelerimiz de oldu. Bismillah diyelim. Şöyle bol köpüklü bir kahve kekimizin yanına. Pasta gibi oldu. Hmm, sütlü kahve gibi. Şahane. Bugün yaptığım her şey süper oldu. Nazar değdireceğim kendime de o ayrı. Kahvelerimi alıyorum. Balkona çıkıyorum.
Çikolata soslarını da üzerine biraz verelim. Daha da lezzetlendirelim. Yumuşacık pamuk gibi kekim. Lezzete lezzet katalım. Keklerim hazır. Kahvelerim de hazır. Balkonuma çıkıyorum. Evet, ıslak kekimi yaptım. Şöyle servisini de yaptım. Yanına da şöyle bol köpüklü bir kahve. Pastanede dahi böyle yiyemezsiniz bu kadar lezzetlisini. Bu kadar güzel olmuşlar. Kekimi aldım. Şöyle kahvelerimi de yaptım. Misler gibi balkonumuza çıktık eşimle. Güzel bir akşam kahvesi içelim. Evet, kekimizin de kıvamını gösterelim. Yumuşacık.